Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sayfasında Cengiz Ünder'le ilgili haberler zaten gazete başlıklarının Fenerbahçe bölümünde daha çok olduğunu söyleyelim. Cengo artık Fenerli başlığını atmış gazete. Edin Dzeko'nun da bu transferde payı büyük olduğunun altı çizilmiş. Fenerbahçe transferde durmak bilmiyor. Dzeko, Tadic, Kent, Becao, Djiku gibi isimleri kadrosuna kattı. Marsilya'da forma giyen Cengiz Ünder de transferde artık mutlu sona çok yakın olduğunu ifade etmiş. Oyuncuyla 4 yıllık anlaşma yapıldı ve Fransız ekibi Marsilya'ya da 8 milyon avro bonservis artı 4 milyon avro bonus karşılığında ikna edildi. Son detaylar görüşülüyor demiş gazete ki yabancı kuralının da bunda etkili olduğunu ifade etmiş ayrıca. Diğer taraftan Dominguez'le ilgili de haberler var. İtalyan gazeteciler Fenerbahçe'nin Dominguez için 15 milyon talep ettiğini, talep eden Bologna'ya 9 milyon artı 4 milyon avroda bonus önerdiği, aradaki farkında azaltılmaya çalışıldığı yönünde haberler var. Dominguez için de özellikle orta sahanın güçlendirilmesi adına 10 numara daha çok diyebileceğimiz 8-10 numarayı iyi oynayan bir oyuncu. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl olacak ama Cengiz Ünder'in açıklanmasında an meselesi olduğu gelen haberler arasında. Kanarya Hava Yolları başlığı Sabah Spor sayfasında o haberi okuyayım sizler için. Fenerbahçeli oyuncular 5-0 yendikleri Zimbru'ya hava topu göstermedi. Özellikle 1.82'lik yeni transfer Djiku 8'de 7 üstünlüğüyle rakibine en büyük darbeyi indirdi. Arao Rossi'den 10 milyon avro oyuncular transfer görüşmeleri yapıyor. Özellikle Rossi'nin MLS ekipleriyle görüştüğü, Amerika'ya gideceği yönünde haberler var. Diğer taraftan da yine Arao ile ilgili olarak da Suudi Arabistan ve Brezilya ekiplerinin oyuncuyla yakından ilgilendiği ve toplamda bu oyunculardan 10 milyon avro gelir beklendiği de yazılmış.
Miha Zajc yeniden Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de bir önceki İsmail Kartal dönemindeki başarılı performans ile dikkat çeken Zajc konusunda yeni bir gelişme yaşandı. Sarı lacivert kulüp İsmail Kartal'ın talebinin ardından sözleşmesi biten Miha Zajc ile yeniden masaya oturdu. Fenerbahçe ve Sloven orta saha tarafı arasında yapılan son görüşmede yeni sözleşme için prensip anlaşması sağlandı. Miha Zajc geçtiğimiz sezon Fenerbahçe forması altında çıktı 34 maçta 5 gol attı ve 4 asist yaptı. Sloven orta saha Vitor Pereira ile başlayan İsmail Kartal ile tamamlanan 2021-2022 sezonunda ise 41 maçta 9 gol 1 asistlik performansı ortaya koydu.
Fenerbahçe'den taraftarı coşturacak transfer hamlesi. Yıldız oyuncunun menajeri doğruladı. Transfer döneminde adından epeyce söz ettiren Fenerbahçe çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Sarı lacivertler UEFA Konferans Ligi'nde Zimbru ile karşı karşıya gelirken sahadan 5-0'lık galibiyetle ayrıldı. Mücadele sonrası Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki transferlerle ilgili flash açıklamalarda bulundu. Baki, en yakın zamanda 2 ya da 3 transfer açıklayacağız diyerek taraftarı heyecanlandırdı. Wilfried Zaha'yı ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırarak taraftarların hayal kırıklığına uğratan Fenerbahçe yönetimi misilleme yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertler Nicolas Pepe ile kendini affettirecek. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre Sarı lacivertler 28 yaşındaki fil dişi sahilli oyuncunun menajeriyle irtibata geçti. Oyuncunun menajeri de yaptığı açıklamayla gelen teklifi doğruladı. Yıldız ismi menajeri Fenerbahçe Pepe için bize teklifte bulundu. Umutluyuz. Arteta'nın planlarında yer almıyor ve Arsenal'ın Fenerbahçe'den gelecek teklifi kabul edeceğine eminim dedi. 2019'da Lille'den Arsenal'a 80 milyon euroya transfer olan Pepe, geçen sezonu ise Nice'te kiralık olarak geçirmişti. Pepe kariyerinde Angers, Orleans, Lille ve Arsenal formalarını giydi. 2019 yazında rekor bedelle 80 milyon euroya Arsenal'a transfer oldu. Geçtiğimiz sezon Nice'te kiralık olarak forma giyen Fildişi Sahil Yıldız burada 28 maça çıkarken 8 gol attı ve 1 asist yaptı. İngiliz ekibiyle 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 28 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Fenerbahçe'den ses getirecek hamle. Cengiz Ünder için geri sayıma geçen Dominik Livakovic ve Mert Müldür için de girişimlerini sürdüren Fenerbahçe ile ilgili gündeme bomba gibi düşecek bir iddia ortaya atıldı. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin Manchester United'da teknik direktör Erik Ten Hag'ın yeni sezon planlarında yer almayan Anthony Martial için de harekete geçtiği iddia ediliyor. Sarı lacivertlerin Fransız futbolcunun transferi için kısa süre içerisinde somut adımlar atacağı öne sürüldü. Anthony Martial geçtiğimiz sezon United formasıyla 29 maçta görev aldı. Fransız forvet 9 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Martial'in Manchester United ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor. 27 yaşındaki futbolcunun sözleşmesinde bir yılda opsiyon bulunuyor. Anthony Martial'in güncel piyasa değeri ise 15 milyon euro. Fenerbahçe yönetimi Zaha'nın Galatasaray'a gitmesinin ardından hem Nicolas Pepe ile hem de Martial'le kontağı kurdu. Ancak öncelik Nicolas Pepe'de. Pepe'de olumsuz bir durum söz konusu olursa Martial'le temaslar hız kazanacak. Emre Mor transferinde flash gelişme. Transfer harekatını son sürat sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz bir ayrılık yaşanması gündeme geldi. Zimbru karşılaşması öncesi basın toplantısında konuşan teknik direktör İsmail Kartal ayrılacak isimleri büyük ölçüde belirlediğini söyledi. Kartal, aşağı yukarı kafamda gidecekler belli. Onlarla açık ve net bir şekilde konuştum.
Onlar da bundan memnun oldular. Beni tanıyorlar. Açık ve net olduğum için mutlu oldular. Neden böyle ve böyle olması gerekiyor anlattım bunlara. Kadrodan iki kişi çıkarıp Samet ve King'i aldık. Birkaç oyuncu daha gelince yine bir değerlendirme yapıp ona göre karar vereceğiz dedi. Yeni sezon öncesi kadroya son şeklini vermek isteyen Kartal yapacağı dokunuşlarla operasyonu tamamlayacak. Birçok yıldız futbolcu ile görüşmeler yapan Kanarya'da takımda düşürülmeyen oyunculara veda edilecek. Fenerbahçe'deki son durumu merak edilen isimler arasında olan Emre Mor'a sürpriz bir talip çıktı. Süper Lig'in yeni takımlarından Yılport Samsunspor gözünü sarı lacivertlerin milli futbolcusuna dikti. Transfer döneminin hızlı takımlarından olan Karadeniz ekibi Fenerbahçe'nin 26 yaşındaki yıldızı Emre Mor'un peşinde. Emre Mor geçtiğimiz sezon Fatih Karagümrük'ten 2 milyon euro bonservis bedeliyle Kanarya'nın yolunu tutmuştu. 26 yaşındaki futbolcu Fenerbahçe formasıyla 42 maçta forma giyerken 6 gol 3 asistlik katkı sağladı. Altay Bayındır gelecek sezon için kararını verdi. Fenerbahçe'de gündemde kaleci transferi de yer alıyor. Uzun süredir transfer edilmek istenen Dominik Livakovic için prensip anlaşmasına varıldığı iddia edildi. Hırvat file bekçisinden daha iyisi alınabilir mi yönünde bir çalışma da yapıldı. Kesin olarak bir yabancı ile yola devam etmeyi planlayan Sarı Lacivert ekipte kale çok yüksek ihtimalle Livakovic'e teslim edilecek. Aktarılan bilgilere göre ayrılması beklenen Altay Bayındır'ın ise kalmaya daha yakın olduğu belirtildi. Avrupa'dan talipleri olan genç file bekçisi yabancı kaleci transferi sonrası ikinci kaleci pozisyonuna düşecek. Altay'ın buna rağmen kalıp forma mücadelesine devam etmek istediği öğrenildi. Altay'ın Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Geçen sezon sarı lacivert formayla 40 maça çıkan 25 yaşındaki file bekçisi 45 gol yerken 14 müsabakada kalesini gole kapadı. Fenerbahçe'nin yeni transferleri göz doldurdu. Fenerbahçe Konferans Ligi öneleme maçında Zimbru'ya Kadıköy'ü adeta dar etti. Oynanan oyun tribünleri mest ederken 5 yeni transferde ilk kez sarı lacivert formayla resmi maça çıktı. Bu oyuncular ise performanslarıyla alkış aldı. Tadic, liderliği, oyun görüşü ve attığı paslarla taraftarları adeta büyüledi. Dzeko takımı saha içinde orkestra şefi gibi yönetti. Hava hakimiyeti, tecrübesi ve oyun hakkıyla dikkat çekti. Ryan Kent, ben bu forma için savaşırım mesajını verdi. Performans herkesi mest etti. Sebastian Szymanski, arkadaşlarına servisleri, oyun görüşü üst düzeydeydi. Kalitesini ilk maçtan gösterdi. Alexander Djiku derinlemesine pasları, savunmadaki pozisyon alışı ve fiziğiyle ön plana çıktı.